Akrabalık ilişkileri hayatımızda çok önemli bir yer tutuyor diye düşünüyorum. Sadece anne babamızdan ve kardeşlerimizden ibaret değiliz. Babaanneler, dedeler, anneanneler, teyzeler, dayılar, halalar, amcalar, kuzenler, böyle geniş bir yelpazeden oluşuyor akrabalık. Ve aslında bir toplumsal destek unsuru. İslam dininde de akrabalar ilişkileri iyi ve güzel tutmak öneriliyor, isteniyor bizden. Dolayısıyla bir çeşit imece, bir örgütlenme topluluğu da bir taraftan. Birbirine destek olmak, birbirinin iyi gününde, kötü gününde yanında bulunmak, güzel şeyler, bayramlarda ziyaret etmek, acılı günlerinde yanında olup destek vermeye çalışmak gücü yettiği kadar. Bunlar akrabalığın güzel tarafları. Fakat günümüzde biraz daha akrabalık ilişkileri farklılaştı, biçim değiştirdi ve belki de kendine göre zorlaştı. İsmet Özel, İsmet Özel bir kitabında günümüz itibariyle akrabalık ilişkileri, akrabalık bağı bitmiştir diyordu. Ben bunu yıllar önce okuduğumda çok enteresan dedim. Niye böyle bir şey düşündü acaba? Tabii okuduğunuz bir şey bir taraftan zihninize bir tohum atıyor, bir soru işareti bırakıyor ve siz onun üzerinde yaşantınız süresince düşünmeye de başlıyorsunuz. Hani yaşadığınız olaylarda, karşılaştığınız e, deneyimlerde, gözlemlerde bu söz de bir taraftan aklıma geldi. Aklına geliyor insanın. E, Bizim kültürümüzde akrabalık ilişkileri hem dini olarak önerilen bağın kuvvetli olması, destek olunması istenen bir ilişki türü. Hem de insanın psikolojisine iyi gelen bir şey. Yapayalnız değilim. Hani dayanabileceğim, yardım isteyebileceğim, iyi ve kötü günümde yanımda olabilecek insanlar ağının içerisindeyim duygusu yaratıyor. Fakat bir taraftan da büyük bir kontrol, sınırlandırma, eğer tırnak içinde hani bu dedikodu, ben ruh kanseri diyorum ona, varsa bu şekilde de insanı yoran, kendi gibi olmasını engelleyen, dürüstçe davranabilmesini engelleyen bir tarafı da olabilir. Hele sosyal medyanın da gündeme gelmesiyle daha da karmaşıklaştı işler. Anadolu'da e, akraba akrep gibidir diye bir söz var. Ayrıca kardeş kardeşin ne öldüğünü ister ne onduğunu, yani iyiliğini, güzelliğini, ferahını, refahını ister gibi bir söz de var. Bunların da herhalde bir gerçeklik payı var. Yani insanın çünkü mizacıyla ilgili bir tarafı var. İnsan e, zayıf yanları olan bir canlı.
Nefsi var. Kıskanabiliyor, özenebiliyor, imrenebiliyor, haset edebiliyor. Bir sürü sözcük var bununla ilgili. Ee, anlaşılmadığını hissediyor, rekabete girebiliyor, güvenemiyor, emin hissedemiyor kendini ilişkiler içerisinde. Bunların hepsi yaşanabiliyor. Üstelik akrabalık ilişkileri de içine doğduğumuz bir ilişki. Yani tercih ettiğimiz bir arkadaşlık grubu değil. Bir iş arkadaşlığı gibi değil. O işten çıkarım, o arkadaşlığı sürdürmeyebilirim. Hani Aristo üç tür arkadaşlıktan söz ediyor ya, işte zevk arkadaşlığı, erdem arkadaşlığı, fayda arkadaşlığı diye üç arkadaşlıktan. E, akrabalık tabii bu e, fayda arkadaşlığına da dönüşebiliyor. Hem fayda hem erdem arkadaşlığı birlikte de bulunabiliyor. Aslında tercih ettiğimiz bu. Hem fayda hem erdemin içerisinde olması. Günümüzde dediğim gibi bu sosyal medya ile işler daha da karmaşıklaştı. Hemen ona kısacık değineyim. Şimdi bu telefon grupları var. İşte sosyal medya var değil mi? Instagram var, X var, yani yeni adıyla X, eski adıyla Twitter var. Şimdi en sosyal çıktı bizim ülkemizin geliştirdiği. Birçok mecra var. Başkaları da var tabii. Şimdi buralarda insanlar birbirleriyle bir bağ kuruyorlar. Akrabalar, arkadaşlar. Özellikle akrabalar için söz ediyorum. Sonra biri bir hikaye paylaşıyor bu sosyal medyada. İşte diğeri gördüyse niye beğenmedi? Yok beğendi, niye yorum yapmadı? E niye etkin değil? İşte niye hiç bana bir şey söylemiyor? Niye bir şey paylaşmıyor? İşte niye başarılarımı görmezden geliyor? Niye onaylamıyor? Bu büyüdükçe büyür. Yani bir taraftan da bu sosyal medyanın böyle bir tırnak içinde gösterişçi tarafı var. Bakıyorsunuz hakikaten herkes dünyayı geziyor. Herkes, aa, ülkede hiç sıkıntı yok. Herkes çok mesut, herkes iyi ya da iyi tarafını gösteriyor. Ben zaten hayatta insanın e, olumsuzlukları abartmamasını, hani anlatıp onu biraz o kutusunun içinde bırakmasını, çözüm aramasını daha çok, hani onu abartıp melankoli ve melodram, trajedi haline getirmeden çözüm aramasına e, taraftarım, aramaya geçmesine taraftarım. Yani o işi diline dolayıp onunla, o sorunla boğuşmayı değil de o soruna biraz uzaktan bakıp onu bir çerçeveleyip bununla nasıl başa çıkarabilirim ve bundan ben ne öğrendim? Hayat bana neyi söylüyor? Kendimle ilgili ne fark ettim geçmeyi öneren biriyim, önemseyen biriyim. E şimdi sosyal medya bunu köpürtüyor. E, iyiliği de köpürtüyor, olumsuz, olumluyu da köpürtüyor. Ve sanıyorsunuz ki herkes bu şekilde yaşıyor. E, şimdi herkes iyi tarafını gösteriyor. Evet, ben de bundan taraftarım. Dediğim gibi olumsuz, kötü, trajedi tarafı köpürtmemek, onu sınırlandırmak ve ben bundan ne öğrenebilirim kısmında, az önce açıkladığım kısmında kalmak taraftarıyım. Fakat diğer tarafı da hani e, hayatınızda olanı biteni, içtiğiniz kahveyi, minicik şeyleri, her şeyi, ha evet bugün güzel bir gün, çok şükür kahvemiz var, içiyoruz gibi bir paylaşımdan öte, hani böyle dünyanın en büyük olayıymış gibi bunu abartarak sunanlar bir başka insanda başka duygular tetikleyebilir. Hele akrabaysanız. Hadi arkadaşsanız dediğim gibi iş yerinden, iş, aynı iş yerindeyseniz, aynı okuldaysanız, işte bir şekilde komşuysanız falan hani kapıyı çarpıp kapıyı çekip iç dünyanıza çekilebilir. Bu kişiyi hayatınızdan belki daha kolay e, mesafelendirebilirsiniz. Ama akrabaysanız bu mümkün değil. O yüzden bu sosyal medyada akrabalar arası bağlantılar, arkadaşlıklar, ilişkiler bana kalırsa tırnak içinde e, patlamaya hazır bomba gibi. Neden? Çünkü insanın zaafları dolayısıyla. Çünkü insanın yaratılışı, yaratılışındaki zayıf noktaları itibariyle bu böyle. Herkes için böyle. Yani insanları bu zayıflıkları nedeniyle, imrenebilecekleri, özenebilecekleri sebebiyle, nazarı hiç konuşmuyorum, nazarı bir kenara bırakıyorum. İnsanın bu zayıflığı, özenebilmesi, imrenebilmesi ve nefsi nedeniyle hani insan biraz bu mutluluklarını hani insanların gözüne sokarak, abartarak yaşamamalı diye düşünüyorum. Yani çok şükür bugün de uyandık, güzel bir gün, herkese iyi günler dilerimden öte. Ben en harika hayatı yaşıyorum, ben çok muhteşem bir yandayım falan diyerek e, abartmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Bu hem erdem açısından hem ahlaki açıdan uygun değil, hem insanın zaafları açısından uygun değil. Yani bir insanın e, üzüntülerini, za- zaaflarını, e, mahrum olduğu şeyler konusunda sizin sahip olduklarınızı onun e, gözünün içine sokmamalısınız. Buna çok müsait sosyal medya. E, gençler de çok orada. İnsanlar birbirinden özeniyor, imreniyor, öğreniyor. E, aklı başında kendince bulduğu, idol bulduğu birinin yaptıklarından örnek alıyor. Ona olan bu hayata uymuyor. Yani çok karmaşıklaşıyor iş. Ben o yüzden mahremiyetin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani zenginlik fısıldar, zenginlik bağırır, servet fısıldar diye bir söz var. İnsanın da biraz böyle varoluşuyla ilişkili, sahip olduklarıyla ilgili, maddi şeylerle özellikle ilgili biraz fısıltıda kalması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani sesini kısması, bunu çok da insanların önüne sunmaması, insanlara sunmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Siz böyle bir hayat yaşıyorsanız ne mutlu. Bunun tadını çıkarın. Yani kendi içsel mutluluğunuz size kafi gelmeli. Bunu başkalarının e, bilmesi ve alkışlamasıyla mutlu oluyorsanız orada bir sıkıntı var demektir. Yani sizin kendinizi beğenmeniz ve kendi hayatınızın içerisinde tatmin olmuş, mutmain bir hayat, yani felsefecilerin sözüyle ataraksi ya da eudaimonia içerisinde işte bizim dinimizde mutmain olarak yaşıyor olmanız size kafi gelmeli. Bir de bunları başkalarına sunup onlardan beğeninin peşine düşmemeli ve talip olmamalısınız. Çünkü burası bence çok tehlikeli bir yol. Özellikle söylediğim gibi akrabalık ilişkilerinde çok tehlikeli.
Olabilir insanın yaratılışı itibariyle. Ben akrabalığın e, nezaketle sınır ve dürüstlükle sınırlarını çizerek haddimizi ve değerimizi de tabii hem haddimizi hem değerimizi de bilerek yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani akrabalık ilişkileri yönetilecek bir ilişki ama neyle? Nezaketle ve dürüstlükle. Elbette her şeyin başı sevgi, saygı. Nazik de olacağız, dürüst de olacağız, e, ölçülü olacağız. Yani hani çok muhabbet tez ayrılık getirir denir ya. Öyle çok iç içe dip dibe olduğumuzda akrabalık ilişkilerinde, her ilişkide böyle çatışma kaçınılmaz. O yüzden ölçüyü, mesafeyi korumak ve kollamak lazım. Çünkü insan insana benzemez. Hani sinir sistemimiz, beynimizdeki sinir sistemi, gözümüzün işte iris tabakası, retinamız, parmak izlerimiz, her biri tamamıyla bize özgü. Çok aslında istisnai canlılarız. Hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Ama temel bazı özelliklerimiz var, insani zafiyetlerimiz var. Onun için o zafiyetleri, insanların o imrenme duygularını kışkırtmayacak şekilde yaşarsak sosyal medyada ve günlük hayatta akrabalık ilişkileri bir cennete dönüşebilir. Ve ayrıca tabii ki tırnak içerisinde hiç sıfır dedikodu. Şimdi benim çok sevdiğim bir yakınım var, Güzin abla, Zehra abla. O demiş ki anneannesine, anneanne nasılsın, iyi misin? Baktım diyor kıvranıyor, hani bir şeyler söyleyecek ama söylesem mi söylemesem mi arasında kalıyor. Hani iyi mi ederim, kötü mü ederim diye düşünüyor. Anneanneciğim demiş, insan birine anlatmasa çatlar. Sen bana anlat, rahatla. Evet, birine anlatmalıyız. Bir dostumuza, bir kişiye ama eğer çok ihtiyaç duyuyorsak, kalbimizde artık taşıyamıyorsak, akrabalarımızla ilişkili bir sıkıntı olabilir, hayatla ilgili bir derdimiz olabilir. Bunu bir profesyonele de anlatabiliriz. Tabii psikiyatriste, psikoloğa, aile danışmanına da gidebiliriz. Fakat bunlara ulaşamıyorsak, çok e, ahlana, erdemine, e, kişiliğine, karakterine güvenip sevdiğimiz, saydığımız birine evet anlatabiliriz. İnsan birine anlatmak istiyor. Bizim biliyorsunuz hani güzel rüya görünce suya anlat derler. Neden? İnsanın zayıflıkları nedeniyle. Yani insan bu. Beşer şaşar. O yüzden bu şeyleri hani insan birine anlatmak ihtiyacı duyabilir. Bunu bulamayan kişiler, benim bir akrabam kendi kendime konuşuyorum ben dedi bana bir gün. Kimseye de söylememiş bunu, bir tek bana söylemiş. Biliyor musun ben dedi Kadriye kendi kendime konuşuyorum dedi. E dedim öyle rahatlıyorsun demek ki. E, bu da bir ihtiyaç. Demek ki öyle bir ihtiyacın var. Konuş dedim, daha iyi belki de dedim. Aynanın karşısına oturup kendi kendine konuşup kendiyle dertleşiyormuş.
Bu da mümkün. Yani kendinizle de dertleşebilirsiniz bir noktaya kadar. Tabii bir insanla dertleşmek, o insanın da fikirlerini alabilmek çok kıymetli ve çok geliştirici. Bu videoyu da hayatınızda dostlarınız, dostluk ve dürüst ve nazik insanlar, iyi kalpli insanlar hayatınızda çok olsun. Akrabalık ilişkileriniz de hem ölçülü, mesafeli hem sevgi dolu, ikisi birden olsun diyerek tamamlıyorum.